Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz iyidir. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu Brawl Stars videosunda arkadaşlar ne mi yapacağız? Evet, görmüş olduğunuz gibi korsan skinleri var. Korsan skinlerinden alacağız. Bir yandan da korsan Barley de var. Barley ve Ruffs da varmış duyduğum kadarıyla. Sonra da Ruffs da gelecek. Ama muhtemelen buna şeyim yetmeyecek, elmasım yetmeyecek diye düşünüyorum. Bu yüzden arkadaşlar ilk olarak şu Ashland kodunu gireceğiz. Bir dakika. İlk olarak 30 taş çekeceğiz. Ardından da 360 taş çekeceğim arkadaşlar. Yani borçlanma olayı da şeye kadar 50 TL'ye kadar şey yapabiliyorum. Uygulama indirmede sıkıntı yok. 50 TL'nin aşağısındaysa sıkıntı yok. Yani iki kez yapabiliyorum arkadaşlar. Buradan da şey yapalım. 360 taş çekelim. 950 taş çekerdim aslında ama gene şeydeki gibi, geçen videodaki gibi şey olsun fiyaskoyla sonuçlandığı için bu yüzden 360 taş çekmek istedim. Şimdi 393 taşım da oldu arkadaşlar. Hesaplama yapmam gerekiyor arkadaşlar 2 dakikalığına. Olmo değil de şimdi hesaplama yaptım. Korsan Barley 126 taşa satılması bile çok enteresan. Değmez zaten. Bu şeyi almaya yetmiyor bile. Korsan Barley almaya TL 2 taşla kaçırıyorum Korsan Barley'i. Şimdi tekrar şey yapmaya kalksam borçlandığım için şey yapamam. Alamam şu an. Gerçi 2 günü var şey yapmak için. Denizlerin hakimi sezonluk kostüm bu. Ya muhtemelen bir para veren bulursam eğer muhtemelen ya bir dediğim eğer şanslı olursak eğer şey yaparım. Tüm korsan skinleri videosunu çekerim diye düşünüyorum. İlk olarak arkadaşlar Korkulu Doğuk alacağız. Korkulu Doğuk'un gitmesine de 15-14 saati kalmış. İlk olarak Korkulu Doğuk alıyoruz. Aslında bakılırsa bu skin şey olduğu için, dönemsel skin olduğu için şeyle satılmıyor. Mücevherle satılır diye ilk başta düşünmüştüm. Ama satılmıyormuş şeyle. Elmasla satılıyor çünkü dönemsel bir skin olarak geçiyor. Ardından şey alacağız. Korsan Cin alacağız. Korsan Cin de arkadaşlar sıradan bir skin. Ve şunu da söyleyeyim. Korsan Cin de sezonluk skin olarak taşındı. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi korsan skinlerinde en çok sevilen arkadaşlar korsan koltuğu alıyoruz.
Evet, herkesin favori bulduğu skinlerden birisi Korsan Colt. Bu da 2019'da mı ne Brawl Days'te ne gelmişti? Kaptan Carl'ı da alacağız. Karanlık taraf Carl skin'i de vardı arkadaşlar bunun. Bunun da şeyini açmış bulunmaktayız. Kaptan Carl skinini de açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Oyuncu simgesi var sadece. Buradan pin falan yok şimdilik. Şimdi 124 taşım kalmışken buradan 126'ya zaten Korsan Barley açamıyoruz. Yani şimdilik kalsın. Aslında bununla şey açacaktım. Şeytan Star'ı açardım açmasına da. Zaten bir şey çıkacağını da düşünmüyorum. O yüzden onun için de taş verileceğini de yani taş hiç onun için taş değmez aga. O yüzden şey yapacağız. O şimdiki Ruffs ve Barley için saklayalım en azından şimdilik. Ondan sonra şey yaparız. Neydi? Korsan skinleri gameplay videosunu çekeriz diye düşünüyorum. Şimdi buradan Colt neredeydi bizim? Colt yukarılardaydı. Korsan Colt. Ulan maşallah full Colt skinleri de oldu. Bir de şeylik vardı ya, futbol alakalı skinler vardı ya Colt. O da şey oldu, kaldırıldı. Bunu biz nerede deneyebiliriz? Ruh toplayıcı haritası vardı ya. Korsan Colt'u burada deneyebiliriz. Hazır yarışma da varmışken şey de yaparız. Biraz videoda yarışmayı da oynarız. Aslında bakılırsa çok da şey yapmaktan, yarışma oynamaktan nefret eder oldum. Yani rakiple bizim takım genellikle oynayamıyor. Biraz da benden kaynaklı da olabilir. Ondan ötürü maç kaybı, maç gidiyor. İşte arkadaşlar görüyorsunuz Korsan Colt bayağı sevilen skinler arasında görüyorsunuz. O tip bana bayağı yardırdı hocam bana. Şu Edgar geberdi, tamam, ruhu alamadan şey yaptırdım, kesin sıkıntı yok. Geberdi. Güzel. Kolay maçtı ya. Bayağı güzel maçı da ben Miko taşıdı aslında bakılırsa. Buradan kazanma animasyonu arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Lumi sıkıntı olabilir ya. Çünkü şey yapıyor ya, yardırıyor ya fazla şeyle, eklentiyle. Fazlasıyla sıkıntı olacağını düşünüyorum. Evet, çok fazla hasar verir o Lumi.
Tamam geberdi. Şu tiki de kesebilirsem iyidir. Ah be kesemedim. O ruh kaybolmasın lan, ölmeyeyim. Ras beni öldürür her türlü. Tamam geberdi geberdi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aslında kaybetme animasyonunu da gösteririm göstermesine de çoğu kaybetme animasyonu şu olduğundan ötürü şey yapmayı düşünmüyorum aslında bakılırsa. O yüzden çok değinmeyeceğim. Bunu da kazanmış olduk arkadaşlar. Güzel. Maçı da ben taşıdım. Yıldız oyuncu oldum arkadaşlar. Şimdi sırada şey deneyelim. Korsan dediğim Kaptan Karlı deneyelim. Evet arkadaşlar, bir diğer maçımıza geçtik. Doğu şekli denerim denemesine de Doğu çok alakasız olur. Ve full de şey sniper keskin nişancı geleceğinden ötürü çok sıkıntı olabilir benim için. Ama Doğu girmeyi çok da şey yapmak meyilli değilim aslında ama gene şey yapmak da istiyorum. Sırf şey için, video için gene oynamaya değer arkadaşlar. Abi şey ruhlar da neyin nesiymiş böyle ha. Ulan son anda sıyrıldım lan. Lan sektire sektire şey yaptı da bizim Rico ruhu alabildi ama rakip bayağı sağlam ilerliyor. Öldürdü beni aşağılık herif ya. Bunu alırlarsa zaten kaybettik, evet. Yapacak bir şey yok. Zaten çok da şanslısız geçtik. Gray zaten taşıdı maçı. Kaybetmesi de arkadaşlar bu şekildeymiş. Tamamdır, bir diğer maçımıza geçtik arkadaşlar. Geçen maçtaki hezimetten sonra gene şey yaparız ya, toparlayacağımı düşünüyorum açıkçası. Lan Lili geldi. Oha 5K falan hasar yedim lan. Ulan neredeyse tek atıyor, tek yiyecektim ha. Ulan yakın dövüşleri de hafife almayalım. Ruhlarla birlikte çok fazla şey yapıyorlar. Hasar veriyorlar ha. Aa. Abi bu ne ama hepimiz geberdik lan. Abi bu ne? Tamam geberdi.
Ama bu ne ama yakın dövüş dedik de yakın dövüş de şey yapıyor. Bu yetenekler yüzünden şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. İki tane ruh birikmiş rakipte ve kaybettik. Vallahi elimizden gelen bir şey yok ya. Rakip full şey yaptığı için bizim takım da bir bok yapamadı zaten. Tamam, bir diğer maçımıza geçtik. Yakın dövüş de full şey yaptı. O rakip o az önceki Mortis'ti herhalde. Muhtemelen o az önceki Mortis'ti. Oha. Çok 6K falan hasar yedim. Geberdi, güzel. Şu salağı keselim diyeceğim de gene çok ağır hasar verdiler be. Çok ağır hasar verdiler. Sanki var ya ağır silah sıkarmışçasına. O kadar yedim yani. Şu ruhu güzel bizimkiler aldı. Nice. Şöyle şey yapacağım. Şu ruhu alacağım. Evet, geçmiş olsun. Harbi çok fazla hasar veriyorlar abi. Sanki var ya ağır silah sıkmış gibi şey yapıyoruz ha. Pompalı mermisi gibi yemiş olursun ya PUBG Mobile'de. Aynı onun gibi hissettim. Neyse, o bu arada deminki Mortis'miş, onu da görmüş olduk. Şimdi sırada Korsan Cin öncesi şey denemek istiyorum. Doğu şey yapmak istiyorum. Korkulu Doğuk. Bu da bayağı güzel bir skin duruyor. Tam sosis tarzında bir skin arkadaşlar. Ulan onu da şey yapsaydık da neyse, bu rakip gene zorlar. Hank varken Hank full uzaktan uzaktan yardırıyor zaten. Yetenek sayesinde. Ve full rakip bizim arkadaşlara basmaya odaklanacağım ben. Yoksa başka türlü zor olur aga. Tamam, geberdi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa, lanet olsun, süper atacaktım ya. Neyse, sıkıntı yok. 5 ruhla öndeyiz. Tamam, şöyle bir şey bir süper attım ama gene kazandık arkadaşlar. Güzel. Doğu gene şey olacağını düşündüğüm olmadı aslında bakılırsa. Çok zorlanırım diye düşündüm. Buradan da Şeytan Star hediyesini açıyoruz. Buradan bir şey geliyor. İnşallah şeytan mortistir aga ya. Abi şey verdi, İblis Colette verdi bana. Bu da şey arkadaşlar, kötü Colette'in şey yeniden değiştirilmiş versiyonu arkadaşlar. Ama şeytan Mortis çıksaydı gene güzel olurdu ya. Vallahi en çıkması en zor olan şey şeytan Mortis. Bu bir de şey de dahil edilmedi. İblis Colette şey dahil edilmedi arkadaşlar. Neyse, bunu da şey yapacağız. Bu seri hediyesini açalım. Ondan sonra da Korsan Cin'e geçeriz. Arkadaşlar Korsan Cin çok sıradan bir skin duruyor cidden. O yüzden çok da fazla kazanma kaybetme animasyonu zaten aynı normal şeyle birlikte. Karakteriyle birlikte. O yüzden çok değinmeyeceğim. Atış efekti falan yok zaten bunun. Abi rakipler çok şey ya. Bunu hiçbir şey yapamayız ki zaten. Charlie var ki zaten hiçbir şey yapamayız. Baksana uzaktan uzaktan çok hasar veriyorlar ha. Bizim Edgar kesti de şeyi. Lumi de. Yani zor maç olacak. Kazanma ihtimalimiz yok denecek kadar az arkadaşlar. Bu rakipler varken. Tamam, bunu da kestim. İki ruh şey yaptı. Biri ruh kaybolmak üzere. Abi ultiyi nereye atıyorsun? Lan iki ruh kaybolması şaka mı ya? Geberdi. Lan bunun için de mermi harcamak da değmez yani. Tamam, aldım ruhu, aldım. Aldım. Sıkıntı yok. Şu birini çekip kesersem olay tamam. Şu Hank'ı çekebilirim. Çekmesine de Lumi'yi çektim ama çok hasar yedim ve öldüm. Tamam, Hank'ı da kestiler. Çok iyi.
Güzel. Yalnız var ya, bu adamlar cidden çok zorladı. Çok da şansım yok denecek kadar azdı arkadaşlar. Ama cidden şansım yaver gitti. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videoda 4 tane korsan skin'i alıp denedik. Geri kalanı da Ruffs ve Barley gelecektir. Onu da başka bir videoda alırım diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayın. Sağda ve solda 2 tane video var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonuna kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.